Arkadaşlar yeniden merhaba. Şu an Bolu Dağı Tüneli'ndeyiz. Hemen hemen 3.2 kilometre, 3140 metre uzunluğunda. Epey bir uzun bir tünelimiz bu. Bilenler bilir, eskiden dağa tırmanırdık ya da inerdik. Ben o kadar eski bilmem ama bazen kapalı olduğu zaman birkaç zaman tünelin bakımına denk gelmiştim. Diğer eski yoldan ne kadar zahmetli oldu ve ne kadar zaman ve yakıt kaybı olduğunu biliyoruz. Gayet de kullanışlı ve pratik çözüm bu tüneller. İnsanoğlunun doğaya karşı verdiği savaş demeyelim de daha alternatif yollar çözümünde çok doğru bir çözümleme tünel mantığı. Gördüğünüz gibi İstanbul'a doğru gidiyoruz. 81 ilimizde sokağa çıkma yasağının olduğu günde. Türkiye'nin göz bebeği bir yol burası. Bolu İstanbul Tem otoban dediğimiz yol ve bomboş, tekiz hala. Kimse yok. Mümkün değil yani. Burada tünelde bile vızır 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 arabalar olurdu. Yani enteresan, yaşamadığımız şeyleri yaşadık bu virüste. Sokağa çıkma yasağı, tokalaşmamak. Hatta en farklısı bayramlaşmamak kimseyle. Yani gördüğünüz gibi sabah oluyor. Şafak söktü, söküyor. Saatte çünkü 5'i 20 geçiyor. Dikkat, ıslak zemin, hız limitine uyunuz. Dankeschön. Teşekkür ederiz karayolları. Şimdi buradan aşağı herhalde bir %5, %8 eğimli bir yol. Biraz kontrollü ineceğimiz bir eğim. Yolu bitirmek üzereyiz işte. Boş bir yoldan alabildiğimiz her şeyi aldık. Stressiz bir yolculuk oldu benim için. Tek başıma ancak bu kadar olurdu yani bu yol. Evet, 4 kilometre boyunca bu eğim var, görüyorsunuz. Bu bizim gibi küçük arabalar için risk değil de şu an bakınız bu biraz önce şeydi. Böyle tonajlı arabalar için bu eğim çok büyük bir dert, stres.
O arabaları çünkü durduramazsınız böyle. Yer çekimine meydan okuyamazsınız böyle bir eğimde. Araba kontrolünüzden çıktı mı daha tutamazsınız. Böyle bir yolda görüyorsunuz bir kamyoncu arkadaş da ne kadar yavaş gidiyor. Akıllı bir şekilde. Evet, bir iki tane kamyon gördük işte. İstanbul'a yaklaştığımız bu sürede. Başka da bir şey yok. Ki İstanbul'a geldik artık neredeyse. Bolu, Düzce, hani çok büyük bir yerleşim yeri değil ama Düzce, Körfez değil mi? Körfez geliyor yani. Çok bir şey kalmadı zaten. Düzce hemen çıkar çıkmaz zaten. Şimdi Düzce sapağı da gözükür birazdan. Evet, kamyon iyi ya, araba görmeye başladık en azından. Bu bize bir moral motivasyon olur. Evet, gördünüz Düzce il sınırı. Şu anda da Düzce'ye geldik. Ve bizim gibi özel izinli kamyonlar, ki kamyonları zaten çevirmiyorlar. Lojistik sektörü sekteye uğramaması için çok önemli ihtiyaçları karşılıyor lojistik sektörü her anlamda. Her türlü ihtiyaç zincirinin olmazsa olmaz halkasıdır lojistik, taşımacılık, antrepoculuk. Yani böyle bir süreçte nasıl tarımın ne olduğunu anladık bu salgında. Gıdanın ne olduğunu anladık. Lojistiğin ne olduğunu anladık. Büyük ihtimal işte dünyada buna göre evrilecek, değişecek. Tarıma kıymet verilecek. Tarım daha kıymetli hale gelecek. Ümit ediyoruz ki çiftçilerimiz için daha keyifli günler olacak bundan sonrası. Daha dolu dolu. Daha kazançlı günler olacak. Aynı zamanda da görüyorsunuz işte Bolu Dağı etrafımızda. Burada her yer yeşillik. Harika yani, şu güzelliğe bakar mısınız ya? Burası arkadaşlar çok yağmur alıyor. Bu Bolu, Sakarya ahalisi, bu bölge. Birçok su şişeleme şirketlerinin kaynakları buradadır. Bilindik bilinmedik birçok marka. Bursa'daki Uludağ'ımız gibi ve o bölgedeki su kaynakları gibi bu Sakarya Sapanca bölgesi, Bolu bölgesi bu tatlı su kaynağı rezervleri açısından çok zengin bir bölge.
İşte o yüzden böyle hassas olan bölgelerde de yapılaşmaya izin verilmiyor. Burası başka güzel çünkü görüyorsunuz. Biz böyle geçerken seyredelim. Bu bize yeter. Burada yapılaşma olmasın. Ona buna peşkeş çekilmesin. Hiç önemli değil. Biz geçerken temiz oksijenimizi alalım ama burası sonsuza kadar ilelebet bu güzelliğini, bu orijinalliğini, bu doğallığını korusun. Ki o su anlamında stratejik bir yer görüyorsunuz. Küçük bir kanyon gibi burası da. Böyle arkadaşlar işte ufak ufak da geldik. Çok az biraz önce bir uykum gelmişti, o kadar. Tabii araba bayır aşağı indiği için de görüyorsunuz. Yakıt performansı da düştü. Yani yakıtta sarfiyat azaldı anlamında söyledim. Benzindeyiz şu an. Benzinle geçiyoruz yollarımızı. 5.9 litre 100 kilometrede. Tabii bayır aşağı çok gaza da yüklenmiyoruz. Yasal limitler dahilinde arabacımızı kullanıyoruz. Kimsenin can ve mal güvenliğinin tehlikeye atmayacak şekilde. Ümit ediyorum ki herkes de öyledir. Maksimum düzeyde bu kurallara riayet ediyorlardır. Bunlar herkes için. O limitler durduk yere oluşturulmuyor. Toplumda bugüne kadar oluşmuş kazaların raporlarından çıkan sonuçlarla değerlendirilip alt ve üst limitler her türlü yol türüne göre şehir içi, şehirler arası, uluslararası yollar olmak üzere oluşturuluyor. Her toplumun farklı dinamikleri var. İşte derler hani Avrupa'da sınır yok. Doğru, orada demek ki sınır yok ama orada da kurala uyuyor. Bizde sınır varken biz uymuyoruz. Bu da ayrı tabii, bu farklı bir konu. Tartışma konusu, görüyorsunuz Bolu. Düzce gerçi artık burası ama Bolu Dağı diye geçen bir bölge. Burada da müstakil evlerin olduğu bir yaşam alanı. Bir mahalle. Kaynaşlı bölgesi burası arkadaşlar. Kaynaşlı'dan İstanbul istikametine doğru gittiğimiz bu yoldan herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Mutlu kalın arkadaşlar. Yolunuz açık olsun. İyi sabahlar. Yani bizim için iyi sabahlar. Tabii sizin izleyeceğiniz vakti bilemediğimiz için. Görüşmek ümidiyle bay bay.